Ferhan bak. Sen beni tanımıyorsun. Kardeşim. Ben iyi bir insan değilim. Güçlüyüm. Amenna. Ama iyi değilim.
Niye korkuyorsun lan o zaman?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Ben de öyle sandım. Ben de öyle sandım. Benden daha güçlü sandım seni. Daha adam. Ama ne oldu? İki fiskede dağıldın lan. Mezarın başında bir şarkı çaldı, köpek gibi ağladın lan. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Ferhan! Ferhan kardeşim! Bu mu lan senin gücün?
Beni düşürmek için mi yaptın lan? He? Sana benzeyeyim diye mi yaptın?
Sen bana benzeyemezsin oğlum, sen korkağın tekisin. Sen korkağın tekisin. Eskiden böyle değildin, evet. Eskiden böyle değildin ama şimdi korkaksın.
Ben!
Sen! Sen! Daha o künyeyi görür görmez anladın lan. Her şeyi hatırladın. Ama korktun. He? Hemen o komiserin yanına kaçtın. Çünkü neden? Benim yaptığımı yapamazsın. Sen korkaksın.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
O zaman o herifi getirip karşına astığımda niye vurmadın? He? Niye onu seçtin? Niye beni seçmedin? Beni seçmedin, onu seçtin. Niye vurmadın adamı? He? Parasızdır, muhtaçtır. O yüzden böyle şeyler yapmıştır diyeceğin senin kolun komşun da değil. Bize bunu yapanlardan birisi. Niye vurmadın? Korktun. Onu seçtin. Çünkü o seni iyi bir insan yapmak istiyordu. Sen de iyi bir insan olmayı tercih ettin. Kendi babanın intikamını alacağına o, o Halis komiserin katilinin peşine düştün. Yani benim. Şimdi söyle kardeşim. Kartal. Ha? Halit komiserin intikamını almaya çalışan o komiser mi? Yoksa anasının intikamını almaya çalışan ben mi? Kim haklı? Ben şeytanım. O melek. Ben kötüyüm, o iyi. Ben çirkinim, o güzel. Ha? Ben düşmanım, o kardeş. Öyle mi?
Ferhan, bak. Bize bunu yapanlarla Kadir abinin, Mirsat'ın ne alakası var oğlum? Bir mi bunlar? Hı? Ya tamam bu adamlar bir yemiş, hata yapmış, korkmuşlardır belki. Ben de arkalarında durmam, onu söylemiyorum. Ama yine kendi insanım derim, adamlara sıkmam. Neden? Çünkü ben senin gibi değilim. Ben senin gibi delirmedim.
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Sen deli mi görmek istiyorsun? Hı? Etrafına baksana bir. Üç kuruş para alıp bir kadını mezarın altına koyanlar var bu dünyada. El kadar bebeğe işkence yapan var bu dünyada. Oğlunu korumak isteyen babayı vuran var. Oğlunu korumak isteyen babayı. Ben mi deliyim? Bunların hepsini bilip de susanlar var. Ama ben deliyim, öyle mi? Onlar normal, ben deli. Ha kardeşim? Ben iyiydim Kartal. Hepinizden daha iyiydim. Bu komiserden bile, senden bile. Ama dayanamadım. Benim vicdanım unutmaya yetmedi. Seninki nasıl yetti lan? Ha? Nasıl yetti?
Erhan. Kardeşim.
Kartal! Kartal duyuyor musun beni? İçeride misin?
Erhan.
Alo!
Erhan yapmazsın.
Sana yapmam. Doğru. Çünkü hala beni en iyi sen tanıyorsun. Sana yapmam. Kartal! Ve ben hala hiç değişmedim. Alo! Seçim senin. Şimdi sen söyle. Ya o, ya ben.
Beni ona vereceksen tetiği çekerim. Sen seç. Abi.
Vay be. Kıymetimizi bilmen için illa aksiyon lazım da. Kahretmesin seni ya.
E bugün üstüne de bu söylenmez artık.
Ben daha bugün kaçırıldım, farkında mısın?
Farkındayım ve böyle devam ederse daha çok kaçırılırsın. Ben sana söyleyeyim. Yani bu eve kimin girip çıktığı belli değil. Ferhan'ın anladım ben nasıl bu kadar rahat dolandığını. Hem sana bir taktik vereyim. Kaçırılmak istemiyorsan mesela telefonuna bakabilirsin.
Hı.
Kimseye söylemem.
Hı. Sen de kapıdan girmeyi denesen mesela.
Uğraşamam senin gıcık abinle.
Ama sen böyle abime haklı çıkarıyorsun.
Allah Allah.
Hı hı.
Nasıl oluyormuş o?
Dedi ki öyle arka kapıdan dolaşan adama yakınlaşma.
Arka kapıdan dolaşmadım zaten. Camdan girdim.
Hı.
Arada büyük fark var.
Senin için camlara tırmanırım diyorsun yani.
Vallahi bir şey demiyorum. Senin çünkü düşüncelerini değiştirmek imkansız. Çenenin maşallahı var.
Ama sen böyle fazla bir samimisin.
Farkındayım. Hoşuma da gidiyor.
Olmaz.
Niye?
Abim.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Zaten bir sürü bir şeyler söyledi. Wo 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 wo. Bir şey de diyemedim seninle konuşmadığım için. Zorda kalma diye.
Sen beni düşündün yani.
Vallahi düşünsek kabahat, düşünmesek kabahat. Nasıl yapacağız?
Yok. Şaşırdım da.
Hı.
Hı, ondan dedim.
Seni şaşırtmaya devam edebilirim istersen.
Nasıl?
Halde sayılır mı ya? Abin değil sonuçta.
Abimden beter.
Nasıl yani?
Abla, teyzem süt ısıttı. Bal istiyor mu diye soruyor.
İstiyorum da geç. İstiyorum da.
Sana yol göründü komiser. Yarın gündüz vakti insan içinde görüşürüz. Ya bana yirmi yıldır ilk defa süt ısıtılıyor. Ben bu anı seninle harcayamam.
Seni anlamak gerçekten imkansız. O yüzden ben gideyim.
Acele etme, daha çok zamanımız var. Ya abla! Efendim ablam! Bal istiyor mu?
Hah ablam, bal istiyor mu?
İstiyorum ablam. Hatta tarçınlı kurabiye de istiyorum.
Bu saatte.
Bu saatte.
Ey tamam.
Al. Bekle kız. Bekle. Yürü.
Hoş geldin.
Yalnız açmadan önce bir konuşsak.
Konuşalım. Ama netice değişmez. Çünkü sen hata üstüne hata yaptın Kartal.
Evet.
Nezih Bey.
İşte ben de bunu izah edecektim ama düştü.
Ulan bana bak. Senin izah... Kimsin lan sen?
Babacığım. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Babacığım sen kimsin diye sordun ya. Kendisi benim eşim olur. Şimdi defol git. Yoksa sadece babamın adamlarını değil polisi de çağırırım. Bu da kaldı elimde.
Doğru. Bahar Hanım. Ben aşağıdan böyle tepelere bakarken oraya tırmanmak için herkesi ezebilecek birisiyim. Babanı bile. Ama sorumuz şu. Sen babanı ezmek istiyor musun? İstemiyor musun?
Teklifin ne?
İzdivaç. İşte aradığım tepki bu. Ne? Aman Allah'ım. Koskoca Nezih Bey'in kızı. Bu sarı kafalı. Çingeneyle mi evlenecek? Rezalete bak. Ama işte karma. Gazeteler yazmış vakti zamanında. Anneniz de böyle asil bir hanımefendiymiş, doğru mu? Babanız onun parası puluyla, şanı şöhretiyle bugünkü adam olmuş. Şimdi sen benim gibi beş para etmez bir adamla evlenirsen, o zaman babanın annenden aldıkları burnundan fitil fitil gelir mi gelmez mi? Hı? Ama bir şartla.
Nedir?
Elin elime değmeyecek.
Yapma.
Böyle. Hiç gülme. Dalga geçme, ben bir aşk erkeğiyim. Gerçekten birisine aşık olmazsam onunla ancak böyle mantık evliliği yapabilirim. İşine geliyor mu?
Çok zor olacak.
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Nikah memuru geldi mi? E tamam. Hallederiz deseydin. Heh. Sen bir hayırlı olsun der.
Hayırlı olsun, Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol. Evet.
Ya Kartal, mümkünatı yok. Ya sen evleniyorsun, gözünü seveyim. Gel, gel hadi yavrum gel.
İyi iyi tamam tamam. Hangi hastane? Tamam.
Allah razı olsun.
Nerede kaldı bu ya? Hah, geldi.
Al bakalım. Her seferinde işe yarıyor.
Bu ne? Tutuşturdun elimi.
E senin aç bakalım.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Bahar, hemen o itin yanından çekil.
Bir saniye. Bir saniye. Aşk olsun ama babacığım. İnsan damadına böyle mi yapar? He?
Hem de herkes bu nikahı konuşuyorken babacığım.
Ee, ver bir elini öpeyim babacığım. Ne diyorsun?
Ee, özlemişiz değil mi? Ama rakibinin elinden tek parça kurtulması zor. Ayıp o. Kan çıksın beyler.
Aha bak. Yövmiyem bu benim. Sabaha kadar çalıştım.
Param versinler başına gel. Paranı alacağız oğlum. Alacağız gel. Gel oğlum gel.
Görebilir miyim ben eşiyim?
Ben de abisiyim.
Sadece bir kişi.
Sen geç. Yok bir kişi dedi.
Yok vermem valla. Onu almadan önce düşünecektin.
Beğendiğin yüzüğün aynısını buldum Çukurcuma'dan. Yazı bile yazdırdım üstüne. Adettenmiş adam öyle dedi. İsim falan yazdırmadım ama. Klişe olursa dalga geçersin diye. Onun yerine ne yapayım, başka bir şey gelmedi aklıma. Ne olur bu sefer sen haklı çıkma Leyla. Bu sefer haklı çıkma Leyla.
Hoş geldin.
Yemek...
Hayırdır Neriman? Ne oluyor?
Sen bana bir söz vermiştin.
Kartal'la ilgili. Evet. Ben o sözümü tuttum.
Oyun oynama.
Leyla yüzünden mi bu? Ölmemiş bile. Yani şimdilik.
Yaşayacak. Sen de bir daha hiçbir evladıma dokunamayacaksın.
Neriman bak sakin ol.
Yaklaşma. Bu hikaye benimle başladı. Benimle bitecek.
Sakın.
Leyla. Leyla. Leyla.
Uyandı! Uyandı! Uyandı!
Bağırma be. Başım çatlıyor.
Anneanne. Anneanne ablam uyandı.
Babaanne. Sen babama haber ver. Adam perişan oldu. Babaanne. Leyla gözlerini açtı. İyi olacak inşallah.
Onu kurtarmanın yolu belliydi. Şimdi sen kalanları nasıl koruyacaksın? Onu düşün.
Bir kere de ölmedi. Kıymetimizi anla.
Sen deli misin ya? Sen benim hayattaki tek kıymetli şeyimsin.